GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde özellikle dolar endeksinde aşağı yönlü bir baskının oluştuğunu gördük. 88 seviyesine yakın bölgeden aşağı yönlü bir baskı ile gün içerisinde 87.52'lere kadar gerilediğini görebiliyoruz. Özellikle bu bölgelerde karar verme çabasında olduğunu da görmüş oluyoruz. Bollinger Bandı'nın alt noktası 87.40'lardan geçmekte, 41'lerden geçmekte. Ama onun öncesi 87.48'ler önemli bir destek noktası. Hareketleri incelediğimizde mevcut yukarı yönlü bir trend içerisinde tepki satışlarının olduğunu görebiliyoruz. Çok net bir şekilde yükselen trendi de zaten görüyoruz. Günlük grafikte bunu çok net hissedebiliyoruz. Burada mevcut bu yükselen trendin tepkisinin olması çok doğal. Önemli olan burada nereden dönüş gerçekleştirebileceğinin kararını verebilmek. Bu bağlamda da özellikle bu haftanın dip noktası 87.18 gerçekten önemli bir destek noktasıdır diyebiliriz. Dolar endeksinde bu şekilde bir hareketlilik söz konusuyken Euro dolarda ve sterlin dolarda yukarı yönlü önemli çıkışların gerçekleştiğini görebiliyoruz. Özellikle Euro dolarda bunu çok net bir şekilde hissettik. Gün içerisine baktığımızda 1.24.40'lardan başlayan bir çıkış var. Bu çıkışlar 1.25.40'lara kadar devam etti. Haftanın ilk gününden itibarenki hareketleri incelediğimizde Euro dolar paritesinin 1.24.40 ile 1.25.75 seviyeleri arasında bir bant hareketi gerçekleştirdiğini görüyoruz. Bu yüzden de özellikle yeni hareketler için, özellikle de tepki alımlarının devam edebilmesi için 1.25.75'in üzerindeki hareketlere ihtiyacımızın olduğu unutulmamalı ve 1.25.75 1.24.40 arasında da bir bant hareketi olduğunu unutmamalıyız. Euro dolar paritesinde gün içi hareketleri incelediğimizde yukarı yönlü bir hareketlilik var. Özellikle bu hareketlilik 1.25.75'lere taşınabilir. Ama bundan sonraki hareketler için özellikle 1.25.75 bariyerine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu bölge yeni satış baskısının oluşabilmesi için önemli bir bariyerdir diyebiliriz. 1.25.75 öncesinde de 1.25.45 önemli bir bariyerdir diyebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda bugün İngiltere'den veriler geldi ve veri sonuçlarından sonraki hareketlerini incelediğimizde sterlin dolar paritesinde de Euro dolar paritesi gibi tepki isteği mevcut, ancak sterlin dolarda biraz daha bu tepkiler sınırlı. Genel anlamda baktığımızda Euro dolarda hatırlarsanız 1.24.40 ve 1.25.75 arasında bir bant hareketi mevcut demiştik. Sterlin dolar paritesinde de 1.57.40 ve 1.55.90 arasında bir bant hareketi mevcut. Özellikle tepki alımlarının devam edebilmesi için 1.57.40'ın üzerinde hareketlerin oluşması gerektiği unutulmamalı. Ancak gün içerisinde 1.55.90'ın üzerinde hareketler görüldüğü için özellikle 1.57.40 bölgesine tekrar yaklaşmak isteyebilir. Burada tekrar bir karar verecektir piyasalar. Özellikle aşağı yönlü baskılar devam edecek mi? Tepki alımları etkisini sürdürecek mi? Soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz burada. Bu yüzden de 1.57.40 direnç noktası önemini korumaktadır. Zaten halihazırda mevcut bir düşen trend var ki bu düşen trend 1.59.25'ten geçmektedir. Yani burada dikkat edilmesi gereken husus özellikle 1.59.25 yani 27 günlük üstel hareketli ortalama altında kaldığı müddetçe paritenin aşağı yönlü baskısına devam etmeyi istiyor orta vadeli. İşte burada orta vadeli satış stratejilerinde yer almadan önce kısa vadeli tepkiler nereye kadar devam edebilir? Öncelikle buna bakmak lazım. 1.57.40 bu yüzden de kritik bir bariyerdir diyebiliriz. Dolar yen paritesini incelediğimizde gün içerisinde özellikle Japonya Başbakanı'ndan gelen açıklamalarla birlikte dolar yen paritesinin 107.05 seviyesi üzerinde tutunamadığını görebiliyoruz. Bu da aşağı yönlü tepki satışlarının oluşumuna katkı sağladı. Peki bu tepki satışları dolar yende görünüm olarak bir değişikliğe neden oldu mu? Teknik anlamda baktığımızda yükselen trendin devam ettiğini, yükselen trend içerisinde de tepki satışlarını gerçekleştirdiğini görebiliyoruz. Bu bağlamda 116.05, 116.35 destek noktaları üzerinde yükseliş baskısının devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. Yurt içine baktığımızda hatırlarsanız Bollinger Bandı'nın orta noktası önemli ve bu seviye altında yapılacak günlük kapanışla birlikte satıcılı seyrin devam edebileceğine ilişkin açıklamalarımızı yapmıştık. Sabah saatlerinde dolar Türk Lirası 2.2310 civarlarındaydı ve aşağı yönlü baskılarını 2.2180'lere kadar taşıdığını görebiliyoruz. Zaten iki gün ard arda Bollinger Bandı'nın orta noktası altında günlük kapanışlarını sürdürmekteydi. Zaten bu da düşüş baskısının yani kısa vadeli tepki satışlarının devam edebilmesi açısından önem arz ediyordu. Bollinger Bandı'nın alt noktası 2.20.05 seviyelerine doğru yeni bir hareketlerin devam edebilme potansiyelinin olduğunu söyleyebiliriz. Günün kalanını değerlendirdiğimizde 2.2350 bariyeri önemini korumaktadır. 2.23.50'nin altında negatif bir baskının sürmesi gerektiğini vurgulayabiliriz.
Ham petrol fiyatına bakacak olursak gün içerisinde önemli bir çıkış kaydetti, tıpkı altın gibi ve 76.40 seviyesini test etti. Hatırlarsanız haftanın ilk gününden beri gerek günlük analizlerimizde gerek gün ortası analizlerimizde 76.40 ve 77.50 bariyerlerin önemini vurgulamaktayız ve bu bariyerler altında negatif baskıya devam etmek isteyeceğini ifade edebiliriz. İlk bariyerimiz ve kritik bariyerimiz 86.40'a yaklaştı, 76.40'a yaklaştı ve bu bariyerin geçilemediğini gördük. Şu anda 75.90 seviyesinde seyrini sürdürmekte. Genel anlamda baktığımızda 76.40 ve 77.50 bölgesi önemli bir dönüş bölgesidir. Mevcut düşüş trendi zaten bu bölge içerisindedir. Bu yüzden de alış pozisyonlarında yer almak için aceleci davranmamak önemli. Çünkü hala daha aşağı yönlü bir trend devam etmektedir. Buna dikkat etmekte fayda var. Dolar endeksinde yaşanan dünkü yükselişin ardından altın fiyatlarının mevcut o düşüşlerini sınırladığını, daha doğrusu düşüşler için çok net tepki vermediğini gördük. Bugün baktığımızda dolar endeksindeki tepki satışlarıyla birlikte altının yukarı yönlü çıkışı gerçekleştirdiğini görüyoruz. Yani burada aslında altın fiyatlarının kısa vadeli tepki alımlarında ne kadar net devam etmesi gerektiği yönündeki düşüncelerin güçlenmesine neden oluyor. Zaten böyle bir sinyali de görmüş bulunduk. Gün içerisine baktığımızda 1183'lere kadar gerilediğini ancak 1181 destek noktasından toparlanarak yukarı yönlü çıkışlarını 1194'ün üzerine taşıdığını gördük. Gün içerisinde 1205'lere yaklaştık. Genel anlamda baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin 1181 üzerinde pozitif olduğunu ifade edebiliriz ve bu düşünce tepki alımlarının devam edebilmesi açısından önem arz ediyor. Bu da 1221, 1232 hatta 1255 bariyerine doğru yeni bir hareketi sürükleyebilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken husus bu hareketin kısa vadeli tepki alımı düşüncesinde yer almak isteyenler içindir. Genel anlamda orta ve uzun vadeli negatif baskının devam ettiğini, 1255 direnci altında bu tutumun sürebileceğini ifade etmeliyiz. Bu yüzden de ben kısa vadeli mi yoksa orta vadeli mi ya da uzun vadeli mi işlemler gerçekleştireceğim sorusunun cevabına gerek günlük analizlerdeki, gerek gün ortası analizlerdeki, gerekse haftalık bültenlerdeki rakamlara bakarak ifade edebiliriz. Son olarak da gümüş fiyatını incelediğimizde altındaki gibi tepki alımları devam etmektedir. Hatırlarsanız dünkü video çalışmamızda altında tepki alımı için alanın olduğunu ama gümüşte bu alanın çok daha kısıtlı olduğunu vurgulamıştık. 16.55 bu konuda önemli bir direnç noktası. Eğer 16.55 geçilirse tepki alımları devam etmek isteyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var.
Genel görünüme baktığımızda 15.90 ile 16.55 arasında bir bant söz konusu ve bu bant arasında hareketlerini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Genel anlamda dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentilerimiz bunlardan ibarettir. Dikkat ettiyseniz euro dolarda, sterlin dolarda, altında ve gümüşte bazı bant noktalarından bahsediyoruz. Özellikle altın 1181-1194 geçtikten sonra bant noktasında iptal olmuş oldu. Dikkat edilirse belirli bant noktaları önem arz ediyor. Bu yüzden de işlem stratejilerde birazcık daha dikkat etmek gerekiyor diyebiliriz. Genel anlamda aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler.